Geldik on birinci sorumuza. on birinci sorumuzda bize yine bir bilgi veriyor. İkinci dönemin konusu, farkındayım. Ancak bu sorular gerçekten çok sık karşınıza çıkıyor. Ya hocam Pisagor teoremi daha öğrenmeden niye soruyorsunuz demeyin. Pisagor teoremini kullandırarak köklü sayı sorusunu neredeyse yüzde yüz bekliyorum diyebilirim. Tamam. Dolayısıyla kaçarı yok. Yani soru çözümüne koymasam olmaz. Pisagor teoremi bize ne diyor peki? Bir dik üçgende, yani bir açısı doksan derece olan bir dik üçgende dik kenarlar, şu kenarları dik kenarlar deriz. Dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüs, yani doksan derecelik kenarın karşısındaki, doksan derecelik açının karşısındaki kenarın karesine eşittir. Bu bilgiyi kullanacağız biraz sonra sorumuzda. Şimdi ne verilmiş bize? Kare şeklinde bir karton verilmiş. İkinci şekildeki gibi dört tane dik üçgen kesilip çıkarılıyor. Ama nasıl? Eş dik üçgenler. Yani şu pembeler ve morlar dört adet birbirinin aynı ölçülerine sahip üçgenler. Bu üçgenler aşağıdaki birer kenarları çakışacak şekilde birleştirildiğinde alanı altmış dört santimetre kare olan yeni bir kare elde ediliyor. E bu ne demek? Bu yeni karenin alanı, yani şu kenar uzunluklarına ben A dersem, benzer şekilde şuraya da A dersem, A'nın karesinin altmış dört olduğunu görüyorum santimetre kare. E, A altmış dört ise A dediğim değerin sekiz santimetre olduğunu görüyorum. E, burası sekiz ise bu ne demek? Simetrik, çünkü bu mesafeler birbirine eşit. dörder santimetre olduğunu görüyorum. Harika. Buna göre başlangıçta verilen karenin çevresi kaç santimetredir diyor. Muazzam. Şimdi biz neyi görmüş olduk? Başlangıçta verilen karemin bir kenar uzunluğu nereye denk? Şu kırmızı mesafeye ya da şu mesafeye, yani neye? Dik üçgenlerimin, birbiriyle eş olan dik üçgenlerimin hipotenüs uzunluklarına eşit değil mi? Şu mesafelere eşit. Yani bu mesafelerle bu mesafeler birbirine eşit. Harika. E biz ne gördük? Hadi o zaman gelin o hipotenüs uzunluğunu hesaplayalım. Buraya x dersem şu kısa kenarın az önce dört olduğunu, şu uzun mesafenin ise sekiz olduğunu bulduk. O zaman hipotenüsü bulmak için yukarıdaki Pisagor teoremini uyguluyorum. Hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin toplamına eşittir. Yani x'in karesi on altı artı altmış dörtten seksene eşit olur. X kare bu değerse x dediğim değer kök seksen olacaktır. E seksen dediğim sayı on altı çarpı beştir. Kök içinde on altı çarpı beşte dört kök beş santimetre yapacaktır. Yani bizim başlangıçtaki şu karemizin bir kenar uzunluğunun biz dört kök beş olduğunu bulduk. dört kök beş.
Harika. Bize ne soruluyor? Karenin çevresinin uzunluğu soruluyor. E, bir kenarı dört kök beş ise çevre neye eşit olacaktır? dört çarpı dört kök beş yani on altı kök beş santimetre olacaktır. Doğru seçenek D'dir. Bitmiştir.